Merhaba herkese. Bugün çok dillilikle ilgili sohbet havasında bir video yapmak istedim. Çok dillilikle ilgili neler biliyoruz, neler bilmiyoruz. Özellikle çok dilli çocuk yetiştiriyorsanız ya da yetiştireceksiniz. Bilmeniz gereken bazı püf noktaları neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk kez buradaysanız kendimi tanıtayım. Ben Buket Öztekin, uzman dil ve konuşma terapistiyim. Aynı zamanda da çok dilliler üzerine doktoramı yaptım ve bu konuda hala çalışmaya devam ediyorum. Çok dilli çocukların dil gelişimi ve çok dilli çocuklarda dil bozukluklarını bana sorabilirsiniz. Bu kanalda da size dil ve konuşma gelişimi ile ilgili bol bol bilgi veriyorum. Aynı zamanda da çocuğunuzun dil gelişimini nasıl her an her yerde desteklersiniz ondan bahsediyorum. O yüzden siz de çocuğunuzun dil gelişimini desteklemek ve bu konularda bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalıma abone olun ve benden gelecek bildirimleri kaçırmayın. Videoyu beğenirseniz bu videonun pek çok aileye de ulaşmasına katkınız olacak. O yüzden beğene basmayı ihmal etmeyin. Öncelikle çok dillilikle ilgili sizin bilmeniz gereken birkaç terim var. Neden? Çok dillilikten bahsettiğimizde bu terimler sürekli karşımıza çıkıyor ve bunları bilmek tabii ki sizin için çok ama çok önemli. Bunlardan birisi toplum dili. Toplum dili adı üstünde o toplumda yaşadığınız ülkede konuşulan dil ya da diller. Buna çoğunluk dili de diyoruz. Çoğunluğun konuştuğu dil. Eğer siz Türkiye'den İngiltere'ye taşındıysanız İngiltere'de konuşulan İngilizce toplum dili ya da çoğunluk dili. Türkçe ise azınlık diliniz. Yani sizin evde konuştuğunuz ya da bir ülkede azınlıklar tarafından konuşulan dile deniyor. Bir de çok önemli başka bir terim daha var. Kod değiştirme. Bu çok dillilerin yaptığı bir şey. Sadece çocukların değil, biz yetişkinlerin de yaptığı bir şey. Konuşurken bazen farklı bir dilden kelime alıp diğer cümlenin içinde kullanmak. Yani Türkçe konuşurken bazen İngilizce kelimeler kaçıyor ya araya. Ona biz kod değiştirme diyoruz. Peki çok dilli ya da iki dilli çocuk kimdir? Şöyle diyelim, birden fazla dili konuşanlara çok dilli diyoruz. Çok dilli çocuklar dili iki şekilde ediniyorlar. Bunlardan bir tanesi eş zamanlı dil edinimi. Bu ne oluyor mesela? Çocuk doğduğu andan itibaren iki ya da daha çok dile maruz kalıyorsa ve bunları aynı anda ediniyorsa eş zamanlı. Bir diğeri de sıralı ya da ardışık dil edinimi. Bu da doğduğunda bir dil öğrenmeye başlıyor çocuk. O dili öğrendikten sonra diğer dile maruz kalmaya başlıyor.
Örnek verecek olursak siz Almanya'da yaşayan bir ailesiniz. Anne Türkçe, baba Almanca konuşuyor ve çocuk doğduğu andan itibaren bu iki dile de maruz kalıyor. Buna eş zamanlı dil edinimi diyoruz. Ama yine Almanya'da yaşayan fakat hem anne hem baba Türkçe konuşan bir aileyi düşünelim. Burada da çocuk doğduğundan itibaren Türkçe duyuyor ve anaokuluna başladığında Almanca duymaya başlıyor. Buna da sıralı, ardışık dil edinimi diyoruz. Hangisi daha iyi diye bir şey aslında yok. Önemli olan o çocuğun öğrendiği, edindiği dillerde ne kadar çok dil fırsatına sahip olduğu ve bu dilleri ne kadar sıklıkla ve iyi kalitede duyduğu. Çocuk 10 yaşında da ikinci dili öğrenmeye başlayabilir. Çok iyi öğrenebilir. Önemli olan dile maruz kalma sıklığı ve bu dil fırsatlarının kalitesi. Demin bahsetmiştim. Bir dile ne kadar maruz kalınıyor ve bu fırsatların kalitesi ne kadar önemli diye. Sizce çok dilli bir çocukla tek dilli bir çocuğun dil edinimi süreci tamamen aynı mı? Cevap hayır. Çünkü çok dilli çocukların dil edinim sürecinde pek çok farklı faktör, etmen onların dil edinimini etkiler. Bu etmenler tek dilli çocuklarda o kadar görülmez. Bunlar neler mesela çok dilli çocuklarda? Dilleri ne zaman duymaya başladıkları, ne sıklıkla duyuyorlar bu dilleri, ne gibi kişilerden duyuyorlar, ne kadar iyi kalitede duyuyorlar bu dili. Bunlar çok önemli. Bu dilde ne kadar sosyalleştikleri ve ne kadar o dili gerçekten konuşan insanlarla etkileşime girdikleriyle de çok ilgili. Bu yüzden ne diyoruz? Çok dilli çocukların dil gelişimleri birbirinden farklı. Çünkü bu etmenler çok daha farklı. Ki baktığımızda tek dilli çocukların bile dil gelişimi aynı ilerlemiyor, değil mi? Bazıları daha geç başlıyor, bazıları çok daha iyi fırsatlara sahip. Bu çok dillerde birazcık daha öne çıkabiliyor. Peki çok dilli çocuklar ne zaman konuşur? Tek dilli çocuklara göre geç mi konuşurlar? Çok dillilik geç konuşmaya yol açmaz. Fakat yine de çok dilli çocuklar tek dilli akranlarına göre bir tık daha geç konuşabilirler. Ama bu çok daha ayrıntılı bir konu. O yüzden daha sonra bundan da bol bol bahsedeceğim. Peki çocuklar dillerini sünger gibi çekiyor mu? Güzel bir soru. Aslında her ne kadar çocuklar dilleri biz yetişkinlere göre çok daha rahat öğrenseler de bu demek değil ki bir şey duydukları anda o dili sünger gibi çekip hemen öğrenecekler. Maalesef hayır. Aslında onların dilleri çok daha rahat öğrenmelerinin sebeplerinden biri de o dilin içinde büyümeleri ve çok maruz kalmaları ve o dilin devamlı onlara tekrar edilmesi.
Yani benim çocuğum dilleri sünger gibi çekecek, benim onunla ana dilini konuşmama gerek yok demeyin. Çok dillilikte en çok görülen sorunlardan biri maalesef çocukların ana dilini konuşamaması. Bu konuda mutlaka sürekli çocuğunuzun üstüne düşmeniz gerekiyor. Toplum dil konusunda çok endişelenmeyin diyorum ben. Çünkü toplum dili hep öne geçiyor. Çocuklar onu çok iyi öğreniyorlar. Çünkü zaten okula gidiyorlar, sosyalleşiyorlar. Ama en acısı bir süre sonra bir çocuğun artık annesiyle ya da babasıyla kendi dilinde iletişim kuramaması. Bunun olmasını istemeyiz. O yüzden mutlaka ana diline bol bol eğilmek gerekiyor. Bununla ilgili link bırakıyorum. Ya burada ya burada. Ana dilinin nasıl kazandırılabileceği ve geliştirilebileceği ile ilgili de videoyu izleyebilirsiniz. Yani çok dilli çocuğumla hangi dili konuşmalıyım acaba diye soruyorsanız, İlk cevabınız kendinizi en rahat hissettiğiniz, kendinizi en iyi ifade edebildiğiniz dil olmalı. Bu dil ana diliniz olabilir, başka bir dil de olabilir. Mutlaka şunu göz önünde bulundurun. Bir dili sadece iyi bilmeniz, o dili gerçekten çok iyi kullanabildiğiniz anlamına gelmeyebilir. Düşünün, çocuğunuzla aranızda çok iyi bir iletişim olması ve duygularınızı, düşüncelerinizi, esprilerinizi, şakalarınızı derin bir şekilde birbirinize aktarabilmeniz için aynı dili paylaşmanız ve çok iyi anlayıp konuşmanız gerekiyor. Ve bunun üzerine eğer tabii ki başka diller eklemek istiyorsanız ona göre de bir aile dil politikası kullanarak çocuğunuza farklı dilleri de aktarabilirsiniz. Gelelim dil bozukluklarına. Şunu çok duyuyoruz. Benim çocuğum iki dilli olduğu için dil bozukluğu var. Ya da benim çocuğum çok dil konuştuğu için dil becerileri gecikti. Aslında daha önce de bahsettiğim gibi çok dillilik dil bozukluğuna ya da gecikmesine yol açmaz. Fakat bir çocuk çok dilli diye de bunlar olmaz demek değil. Her çocuk gibi çok dilli bir çocukta da dil gecikmesi ya da bozukluğu olabilir. Şu çok önemli. Çok dilli çocukta dil bozukluğu varsa bu konuştuğu bütün dilleri etkiler. Sadece bir dilini değil. Sadece bir dilini etkiliyorsa eğer önce kendinize şunu sorun. Acaba çocuğum bu dile yeteri kadar maruz kalıyor mu? Bu dili yeteri kadar duyup kullanıyor mu? Bu çok önemli bir soru. Çünkü çok dillilikte baskın dil dediğimiz bir olgu var. Yani çocuğun daha iyi olduğu, kendini daha iyi ifade edebildiği, daha güçlü olan dili. Eğer bu dilde sorun yok fakat ikinci dil ya da daha zayıf olduğu dilde sorun varsa bunun büyük ihtimalle dile yeteri kadar maruz kalıp o dili yeterince kullanmamasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Fakat eğer her iki dile de maruz kalıyorsa çocuk ve her iki dilde de problem varsa O zaman bir dil geriliği ya da bozukluğundan bahsetmek mümkün olabilir. Onun dışında ne zaman mümkün olabilir? Çocuğun baskın dilinde, yani devamlı duyduğu ve kullanma fırsatlarının olduğu dilde gerilik varsa, yaşıtları seviyesinde değilse o dil, o zaman da o çocukta dil bozukluğu var ya da gecikmiş konuşma gibi problemler var diyebiliriz. Peki çocuğunuzda dil bozukluğu varsa artık o çok dilli olmamalı mı? Hayır, hayır, asla. Çok dilli çocuklar dil gecikmesi, bozukluğu olsa bile birden fazla dili öğrenebilirler. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve çocuğunuzda geç konuşma varsa ve size siz çocuğunuzla ana dilinizi konuşmayın gibi bir öneri gelirse buna kulaklarınızı tıkayın. Ana dilini konuşmaya devam edin. Sadece çocuklara verilen iletişim fırsatları ve kalitesi arttırılmalı ve gerekirse bir dil ve konuşma terapisti müdahale ederek çocuğunuzun dil becerileri üzerine çalışmalı. Tabii ki siz de mutlaka olabildiğince kendinizi eğitmeli, öğrenmeli ve çocuğunuzun dil becerilerini nasıl destekleyebileceğini bilmelisiniz. Çünkü çocuğun sizinle geçirdiği zaman bir terapistle geçirdiği zamanlar çok daha fazla ve siz her zaman çocuğunuzun dil becerilerini destekleme imkanına sahipsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Aşağıda size çok dillilikle ilgili ücretsiz olarak indirebileceğiniz bazı kaynakların linklerini bırakıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve bu konuda çok dillilerin, ailelerin olduğu Facebook grubumuz var. Çok güzel ve aktif. Oraya da bekleniyorsunuz. Linklerin hepsi aşağıda, incelemekten çekinmeyin. Sevgiler.